Merhaba, ben Porsche ürün uzmanı Uğur Durkan Çakılcı. Porsche Spot On video serimize hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Porsche RS serisinin tarihi hakkında bilgi vermek istiyorum. Porsche için RS serisinin çok büyük bir önemi bulunmakta. Markanın en güçlü, en performanslı modellerini taçlandırmak için kullandığı RS takısının tarihi 1970'lere kadar dayanıyor. Yanımızda RS takısına sahip ilk 911 ve RS takısının kullanıldığı son 911 bulunmakta. Peki RS bize neyi ifade ediyor? Almanca yarışmak anlamına gelen Rennsport kelimesinin kısaltması olan RS, ilk defa yanında bulunduğumuz 1973 model 911 Carrera RS 2.7 modeliyle birlikte kullanılmaya başlandı. Tanıtıldığı yıl 911 serisinin en üstünde konumlandırılan model, serinin en güçlü, en hafif yani en hızlı otomobiliydi. Günümüze gelindiğinde de RS takısı 50 sene önce olduğu gibi serinin en hızlı, en hafif, en güçlü modellerinden birinde yer alıyor. Bir nevi yola çıkabilen yarış otomobillerini temsil eden RS modelleri, Porsche'nin motor sporlarına olan tutkusunun yollara yansıması olarak göze çarpıyor. Birçok pistte kırılan rekorlar RS modellerinin yarışçı genlerini gözler önüne seriyor. 50 senelik tarihinde RS modellerinin en büyük özelliklerinden bir diğeri ise en yeni teknolojileri bu araçlarda kullanmaya başlamasıydı. Örneğin yanımızda bulunan ilk RS'te ducktail tasarımına sahip sabit bir spoiler, daha geniş çamurluklar, kompozit malzemeden üretilen daha hafif tamponlar, geniş Fuchs jantlar gibi özellikler ilk defa bir 911'e yer verilmişti. 50 sene sonrasına baktığımızda ise 992 GT3 RS'te ilk defa sürüklenme kuvvetini azaltmaya yarayan DRS sistemine yer verildiğini görüyoruz. Aynı şekilde DRS'e sahip bu spoiler ilk defa bir 911 yol otomobilinde tavandan daha yükseğe konumlandırılmış durumda. Bu ve bunun gibi daha nice özellikler RS modelleri sayesinde pistlerden gelip diğer yol otomobillerine uygulanmaya başlandı. Fakat RS serisinin sadece yeniliği ifade etmiyor. Aynı zamanda eski mirasında bir koruyucusu olma özelliği taşıyor. Her RS modeli bir önceki versiyona atıfta bulunan detaylara sahip. Örneğin yanında bulunduğumuz GT3 RS'in yan tarafındaki stickerlar Carrera RS 2.7'nin bir benzeri olarak göze çarpıyor. RS serisi hem Porsche hem de otomobil tarihi için çok önemli bir yere sahip ve her yeni çıkan modelle Porsche'yi bir adım daha ileriye taşımaya devam ediyor. Porsche modelleri hakkında daha fazla bilgi edinmek için Spot On serisini takip etmeye devam edin.